Merhaba. doksan dokuz derste Kur'an Arapçası yedinci ders Emir ve Nehiy. Emir bir şeyi emretmek, e, nehiy, e, nefi yazılmış, nehiy ise onu yasaklamak anlamındadır. Üktüb yaz, üktubu yazınız. Biz sadece bu iki, Kur'an-ı Kerim'de bu iki yapı önemli, bu iki şahıs zamiri önemli. E, yüzden fazla kullanılan bunlar. Dolayısıyla biz sadece bu ikisiyle yetiniyoruz bu anlatımda. Üktüp yaz, üktubu yazınız. Bunun olumsuzunda ise la tektub yazma. La tektubu yazmayınız. Dikkat etmemiz gereken şey şu. Normalde la tektub dediğimiz zaman muzarinin muhatap ve muhataba sigaları esas alınıyor. Muhatap sigası esas alınıyor. La tektub. Ee, dikkat etmemiz gereken şey la olumsuz yapıyor. Bir diğer şey benin harekesi, son harfin harekesi sükun oluyor. Son harfin harekesi sükun oluyor. Dolayısıyla la tektub. Eğer buna la tektubu şeklinde okursak veya o şekilde karşımıza çıkarsa la tektubu sen yazmıyorsun. Muzarinin olumsuzu olur. Emrin olumsuzu değil. Yani emrin olumsuzu ile muzarinin olumsuzu arasındaki fark la tektubu sen yazmıyorsun. La tektub son hareket sükun olduğu zaman yazma, yazma, üktüp yaz, la tektüp yazma. Üktubu yazınız, la tektubu yazmayınız. Tektubune peki la tektubune olsaydı ne olurdu? La tektubune siz yazmıyorsunuz. Ama nun düştüğü zaman la tektubu yazmayınız. Emrin olumsuzu oluyor. O farka dikkat çekmek lazım. Yine aynı şekilde buradaki fiilleri yukarıdakilere göre e, çekimimiz e, hem yazılması hem de yüksek sesle okunması çok faydalı olur. Udhul, gir, la tedhul, girme. Yani yapacağımız işlem birini yapayım. Udhulu, giriniz, la tedhulu, girmeyiniz. Uhruç, çık, la tehruç, çıkma. İclis, otur, la teclis, oturma. Unzur, bak, la tenzur, bakma. İf'al, yap, la tef'al, yapma. İkra, oku anlamındadır. Teşekkürler.